Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Global Nathan'a kasıyorum. İkinci videodayız. Geriye kaldı 8 video hakkımız. Yanımda Sinan Kaya var. Selam ver videoya.
Alo Boğda. Bakmaz mı?
Şu sesleri ayarlayalım. Rahatsız etmeye açalım. Rahatsız olmayalım bu videoda. Seyreden kanka ya. Unuttum ne konuştuğumuzu unuttum ama. Karşında Moskova var.
Ha, Gron pasif olayını konuşmuştuk.
Heh, o adama zırh kastıkça artık hasar çoğalıyor. Şey 10.000 zırhlı Gron hasar çok feci bir şeydi hatta. Ben videosunu izledim. Böyle 1000 zırh, 100 zırh falan böyle gidiyor. Gron hasarını gösteriyor adam. Oradan gördüm. Ya da şey mi acaba? Adam AD kasıyor, zırhı çoğalıyor, oradan mı gidiyor? Ne bileyim ya.
AD kasıyordu eski hali AD kasıyordu. Zırhı çoğalıyordu.
Kanka ama 10.000 zırh yapacak kadar AD kasamaz ki. Eskiden öyleydi, onu hatırlıyorum. AD kastıkça zırhı çoğalıyor. İkisi de oynuyorlardı zaten de. Yalnız bende bir internet sorunu var. O yüzden mobilleri de açacağım. Her şeyi açacağım ama bulduğum. Aga duyuyor musun?
Ha, duyuyorum.
İnşallah oyunda kasma olmaz, bu kadar tuş açtık da.
Görüşleri yok ha. Görüşleri yok.
Biliyorum biliyorum. Ya şunlarla uğraşırken görüş kaybettim.
Bende de.
Görmedim vallahi verdilerse de.
Atıp çık.
Hemen seriden şöyle yaptım. Şimdi düzelmesi lazım internetin. Böyle bir taktik bu da. Değil mi?
Biliyor musun? Bence var ya sonradan girmek daha mantıklı. Duyuyor musun beni? Yok.
Neye? Bunlara mı?
Olayları sonra her zaman kazanıyor.
Kanka duruma göre ADC ise sonradan gir bir zahmet ya da suikastçı çıkarmak için. Böyle dümdüz girersen patates gibi ölürsün.
Ya yani neden oynuyorsun canım benim?
Baksana abi, kötü Lancelot oynamayı bilmiyor belki de, ustalığı bile yok, adam yine kill çıkarabiliyor.
Neden? Neden kill çıkarabiliyor biliyor musun? Bizimki salak çünkü.
Kötü çünkü. Late'de oynayamayacak. Hasar ne kassa oynayamaz da şu haliyle tank Lancelot da güçlü vallahi kolay ya. Kanka çıktım ben, haberin olsun.
Kanka çok vurdum. Of of of.
Çok vurdum da.
Oğlum niye kimse yok lan?
Oraya nasıl gireceksin kanka, herkes orada.
Doğru sen de. Yo ben senin için demedim ya ben genel konuştum.
Benim bir de şöyle bir sıkıntım var.
Bizim Ha söyle.
Baksana üstte.
Pink 86 da bu Delaylı değil mi?
Duvar yedim. Ananı sikeyim. Ne delal ya.
Sürekli sürekli değişiyor. Senin ping.
Evet. Şey var, lag var işte amına koyayım. Bu ne ya? 10 yazıyor yine 100 kanka, öyle diyeyim.
Yo, biliyorum biliyorum. Hareketlerin geç geliyor.
Ya bu beni çok tilt edecek. Bak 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 bak.
Aga ben bir alaydım ya.
Ya internet harbi değiştirmek lazım galiba ya. Öleceğim oğlum internetle uğraşacağım diye. Ulti yesem yerdeyim ha.
Ne oğlum? Dairot. Kendi giriyor ha.
Moskova ultiledi.
Kendi.
Ya arkadaşlar orayı boş verin, bizim maçı taşımamız lazım da böyle bir internet sorunu olamaz ama ya. Her videoda aynısı oluyor amına koyayım. Sen köyde yaşıyoruz ya.
Ne yapıyor bunlar? Ben doğrayayım ya. Ben bunlarla girmeyeceğim. Dairot malı başlattı ortada. Dairot malı başlattı ortada.
Angel Death. Abi nicklere bak ya. Ben yüceyim ya. Lütfen yapma oyun. Lütfen bak rica ediyorum artık yapma şu hareketini ya. Bıktım amına koyayım ya. Kanka oyna şuna.
Gireceğim Moskova. Bekle.
Girdim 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 girdim. Arkadaş sen de gir.
İlhamı da açtım. Abi o adam bu kadar CC yiyip de ölmüyorsa zaten biz ölelim ama. Direkt kule altına girip ölek.
Ultisi yok da. Dostum. O.
Oo.
Kanka çık bana bak. Kanka çık bana bak. Çık bana bak. Çık bana bak. Çık bana bak. Oy ne vurdu bana. Abi Lancelot gerçekten keşke bir SS atmasaydık ya.
Diyorum ya DSS olsa şunları yapamaz, anladın mı? O tipler yapar sadece.
Doğru. Vallahi.
Bu Lancelot şu an çok kolaylaşmış abi ya. Adam çok kötü oynasa bile oynayabiliyor ya. Char çok bizde işte.
Ya vallahi öyle. Julian Salah yüzünden şu an bu haldeyiz ha. Vallahi Julian Salah. Neyse abi sen kasıl da belki bir şeyler yaparız.
Çok rezil bir oyuncusun biliyorsun değil mi ya?
Kanka ben bir görüş vereyim sana buradan. Aa tamam.
Bana bir can bassana.
Kimse yok. Bir gel. Gel. Çok basamam da.
Bunu bir tur düşürsek mi acaba? Aga benim ayakkabı yok ki.
Geliyorlar ha, geliyorlar ha.
Ben bir şey oldu mu kaçamıyorum. Tamam gördüm.
Ben bir
Adam da orada. Adam önümüzde, adam önümüzde, adam önümüzde, adam önümüzde, adam önümüzde.
Gel.
Direkt orada.
Yok. Ya flash flash atarım.
Ya
Sonrasında kaçamayız. Bak seni görüş.
ben de ayakkabı yok. Ona göre.
Seni gör. Tamam seni görüyorum.
Kaç kanka kaç kaç, gördüm gördüm kaç.
Seni gör.
Ben Grock ultisinden kaçarım.
Diyor sana gel.
Grock ultisinden kaçarım. Ama sen öldün galiba. Aa sen de kaçtın lan. Abi önüne geçseydim keşke amına koyayım da.
Ya bir tur
Vallahi özlerim ya.
geç ya. <laughs>
Vallahi hiç düşünemedim ama boşluğuma geldi. Bir de çok yavaşım ya.
Neyse sıkıntı yok.
Abi Lancelot farm ne böyle ya? Bu adam nasıl yarışıyor?
Ya yarışma ya sen farming dur. Sadece farming şey yap.
Oğlum o adam ne ölecek tamam mı? Ne de biz onu kesebileceğiz ya. Öyle iğrenç bir şey dönüşecek. O kadar önde ki anladın mı? Full tank kasacak ama tek yiyeceğiz. Hep böyle oluyor. Bıktım aynı şeyleri görmekten ya.
Sana tipe sen. Şunun tipe bak ya. Kanka sana çıktılar, sana çıktılar. Sana çıktılar.
Gördüm gördüm de. Aa kanka internet gitti. Ananı sikeyim internet gitti. Ya oğlum ya.
Ben
Ya yemin ederim internet gitti bak. Bak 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 bak. Ya ölüş şekline bak amına koyayım.
tamam.
Duvara ışınlandı çar bir anda kendi kendine. Lan ben orada kaçmıştım normal şartlarda ya.
Gibi Julian ya. Abi belli Lancelot gelecek seni toplayacak. Sen geliyorsun ya of. Allah belasını versin bu çocukların ya. İşe baksana.
İğrenç bir takım ya. Aga ben ölmezdim ama orada ya. Moskova iyi mi? Moskova bile iyi abi adamlarda ya.
O farmı kaçırma da.
Farmımı çalıyor. Tipe baksana ya. Geliyor farmımı çalıyor ya. Öyle kanka sen orada.
Kanka bırak bırak ölsün.
Sen çık bu arada, sen çık.
Bırak ölsün. Niye ölsün?
Kurtaramam ki zaten istesem lan.
Girerim Moskova. Moskova girerim bak.
Moskova boş ver boş ver. Kaç kaç kaç, şu adam olduğu hiçbir yerde oynamaz. Şu adam ulti atacak.
Abi,
Ulti attı sandım ya. Ulti atarken de saf gözüküyor ya. Anlaşılmıyor ki hangisini bastı.
tamam sen çık. Abi çok kötü bir adam.
O bir şeyler deneyecek ya. Bak dikkat et. Bak ultim neydi yok.
Julian.
Abi Lancelot şuradan üstüme koşsa tek yiyeceğim ya.
Geldi.
Duvardan uzak aga, duvardan uzak ama duvarda.
Lancelot'un Q'sunu kaçırmaya bakmamız. Abi nasıl Q'da tutturuyor ya? Ona kodum. Aa ben kesemedi beni.
Aga, aga duvarda kaldı, duvarda kaldı.
Kill çıkarabilir misin oradan?
Ya oğlum adamlar ne kadar kötü oynarsa oynasın hiçbir şey yapamıyoruz ki. Öl ya sen orada. Yemin ederim öl, hak ediyor bu ya. Kanka bu ölmeyi hak ediyor. Ben de ölürken bari şu farmı alayım gider.
Kesebilir miyiz? Kesebilir miyiz? Koyuyorsun.
Seni bekliyorum. Ama arkası olabilir işte. Arkasının görüşü yok. Yok var mı?
Yok keseriz aslında. Bekle.
Tamam tamam.
Sal.
Ultiyi şöyle açtım ona göre.
Tamam iyi yaptın.
Şuraya geldim. Boş şaka boş boş çalı boş.
Moskova'da şey yapmış. Benim ulti yok ama sana can veririm. Pasif can veririm.
Ya bu oyunda tek korkman gereken adam Lancelot. Lancelot neredeyse sakın girme bak. Sakın girme.
Tamam.
Adam
Aşağıda aşağıda. Bu iki kuleye de açarsın.
kesin gitti.
Şuraya da açarsın.
Lancelot nerede değilse oraya oyna bak. Ölümünü oyna. Çünkü maç başka türlü dönmez.
Aşağıda.
Tamam biliyorum ya. Şu an full oyna ya. Kimin geldiğini siklet.
Lancelot aşağıda.
Oyna. Lancelot için herkes oyna. Yoksa maç dönmez.
Tamam. Red'ini de al. Red'ini al. Red'ini alsın daha iyi.
Alacağım alacağım. Stack aldım. Şu kuleyi alak da bir daha da buraya gelmeyek. Allah belası versin. O buraya gelecek. Kanka keşke ultiyi şey yapsaydım ama. Hadi! Tamam. Lancelot gelmediği sürece buraya sabaha kadar oyna istiyorsan 4 vs 2 atak ama Lancelot geldi an çık. Oyna oyna burada oyna burada oyna burada oyna.
Aga çıkmana bak sen.
Lancelot yok şu anlık. Lancelot şu anlık yok oyna. Mislemesi yok. Mislemesi yok. Sattı sattı mislemesi yok.
Can veririm sana. Sana can veririm.
Ölmüyor. Ölümsüz amına koyayım ya. Böyle bir çar mı olur? Kanka beni biraz daha oyna.
Aga aga.
Lancelot bunda gelir bu arada haberin olsun ya. Bundan sonra çıksak tatlı olabilir.
Aldı. Tamam flash'ını attı. Kanka çıkmaya bak. Kanka tamam sen onu da kes, onu da kes öl. Onu da kes öl. Onu da kes öl. Çok iyi.
O zaman çilekli süt viski, çilekli viski, çilekli viskiyi öldüreceğim var ya, Q'yu bir koysam böyle boom diye.
Devam ediyor musun? Attı. Attı mı flash'ını? Flash'ını attı mı?
Bir şey attı sanki ya. Flash attı, o kadar uzağa gidemez. Ben boşuma mı geldi?
Bilemedim.
Aga ama bak, iyi oynadık orayı da şey işte bak Lancelot gelden çıkmamız gerekiyor. Yani şu an zaten bir şey yapamazdık. İyi çıktık. İyi oynadık.
Yo yo Lancelot baktı yukarıda domalıyorlar.
Bayağı iyi oynadık.
Lancelot baktı domalıyor takım <laughs> geldi yukarı geldi.
Diyorum ya taktik bu aga. Lancelot gelmediği sürece önüne istiyorsan 4 vs 2 gelsinler 4 vs 2 girelim ama Lancelot'u gördüğün an çık. Taktik bu. Ben yine üstten gideceğim bu arada. Yapacak bir şey yok. Alta mı insem ya da? Altı iniyorum ya üstü tutun.
Moskova gitti, Moskova gitti. Deme sen devam et, devam et. Sen gitseydin keşke.
Ya birini tutsun oğlum.
Neyse.
Alttan push alayım ben de. Ölmeyin ama orada.
Aga ben takımı satıyorum. Tiplere baksana sen. Tiplerle maç kazanamayız.
Ay Lancelot buraya geldi ya. İstediğimizde tam tersi oldu ya. Benim orada olmam lazım şu an.
Benim de orada olmam lazımdı ya. Onlarla beraber. Atam ben de buradayım.
Kanka bu eleman çok kötü oynuyor bu arada ya. Ya hiçbir şeyi tutturamadı ki. Düz vuruş ata ata kesti sadece ya. Bir de şöyle bir sıkıntım var. MS şimdi gözükmüyor. Çıldırırım bak az önce yarım saattir MS oynuyorum.
Aga ben sana dedim yukarı gel ya. Sen dinlemedin ki.
Ya Lancelot'u oraya ineceğini gördüm de dedim ki hani kimse yok ya inmez herhalde. Abi lan niye side lane'e gidersin? Carry sensin ya. Abi bir kere niye side lane'e iner ya? Tahmin mi etti acaba benim geleceğim? O yüzden mi yoksa göte bala mı yaptı?
Bence götte bala yap.
Bence de ya abi carry side lane'e inmez ki TF varken. Ben oraya gelsem belki de TF kazanacaktık. Satmaz ki TF'yi ya. Ben dedim ki hani buraya zaten burada TF var. Ben buraya geleyim Nathan buraya gelirse Lancelot oraya oynardan aşağı inecektim. Aşağı bomboş kalacaktı ya da başka enayinin teki inecekti.
Çık aga yavaş oyna.
Biz
Adaletim ne diyor? Bak o adamlar zırhlarına çekmiş erimemek için. Kafasını kullanmış. Takımda 3 AP olduğu için seninle beraber 4 hatta. Sen gerçi AP AD gerçek bir şey vuruyorsun ama. Seni sayma amına koyayım.
Çok karışık. Aga ben karışık bir şey vuruyorum da ya oğlum sen var ya.
Kanka şu salaklar bak yemin ederim hiçbir şey almasalar AD alsalar da en azından büyü direnci çekmezler bu kadar. Sana yemin ediyorum. Ya bu adamlar da öyle büyü direnci var ki bizim salaklar hiç vuramıyor. E beni bozuyorlar bir de üstüne üstlük. Gidip AD oynasanız var ya.
Evet aslında sen nüfuza başlayabilirsin. Bence nüfuz git ya. Bence nüfuz.
Ya alacağım.
Bence şeyi salı bir bak.
Alacağım. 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 Alacağım.
Aga Lord geliyor sana çıktılar.
Gördüm. Çıkmaz buraya.
Grok sende gibi yok çıkma.
Alamaz ki bir evde amına fazla bile vurdu ya.
Yani ilham açtın güzel. İlham açtın.
Bu adam çok öndeymiş amına adam. Kanka burada yakalansak maç biter, çık şuradan. Ben base'liyorum.
Biliyorum. Ben ölürsem beni sat, beni sat aga beni sat ya.
Adam buraya çekme, adam buraya çekme. Aa bizimkiler Lord'u kesti, ona da şükür. Takımda AD damage yok ya, o sıkıntı.
Allah. Bu arada oynarım ha. Ultim var mı?
Oynama, oynama, oynama bence. Adamlar çok tank ölmüyor. Adamlar çok tank ölmüyor amına koyayım. Vuruyoruz da bak sattık burayı kanka ya. Satmadık mı acaba?
Yok yok satma. Satmayız satmayız aslında bak. Oynarsan oynarsan
Lancelot sattı, Lancelot sattı, Lancelot sattı. Güzel. Çok güzel. Lancelot kötü oyunculuğunu konuşmaya başladı aga bak. Dediğim gibi free'den kastığı için şu dakikalarda oynayamamaya başladı. Fark ettin mi?
da o sen var ya sen bir kutsal çıksan, sen bir kutsal çıksan var ya tek atarsın her şeyi.
Bu arada Allah'tan o adam kanatlı build'de oynamıyor.
Yemin ediyorum.
Sana yemin ediyorum Allah'tan kanatlı build'de oynamıyor.
Gör, bu salak şey dinlen ha öne geçti ya. Şey düşünüyor ben girer tekler çıkarım.
Heh. Moskova fake attım, çıkarım herhalde buradan. Çıkamazsam da seni keserim.
Moskova oynadan.
Hatta Moskova kestim ama arada.
<laughs>
Yapamaz abi, hayırdır yani. Ben carry'im amına koyayım. Ben öndeyim. 10K CS'im var.
Var ya yemin ederim sana ADC diff'i konuşturuyor ha. ADC diff olmasa şu an maç gibi olur.
Abi öndeyiz öndeyiz. İyi oynadık ya biz. Ya takım az bir şey iyi oynasa yemin ederim var ya şu diğerleri de bu kadar dif atamazdı.
Hadi. Ultim var mı? Atlarım bak. Gelsene.
Var da. Var da şu Lancelot'un fokusasa.
Lancelot.
Bak W yok, W yokken oynayak. W yokken belki düşürürüz. Oha ya. Ya bu adamı bir daha oynamayın amına koyayım.
Tamam aşağı, aşağıya gir.
Aga ben çok yavaşım. Ben çok yavaşım. Ben çok yavaşım. Ben geliyorum ama çok yavaşım.
Aga bir iki boz bir şey yap ya. İki boz. Ben sana var matarasıyla heal veririm. Heal veririm. Heal.
Kesiyorum kesiyorum. Ya vurduğumu kesiyorum ben. Ondan korkma da yani vuramıyorum. Aga bana yakın dur istiyorsan.
Aga aga beni boz. Aga beni boz.
Öleceğim diye korkuyorsan. Moss'u gördüm de Moss'a döndüm. Moss'a döndüm, o öldü. Uf çok güzel ya. Üste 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 siklet burayı üste.
Aynen.
Koş lan koş.
Maç bitiyor.
Barış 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 at oraya.
Dayan yüreğim dayan.
Barış at, Barış at. Kanka oradan niye geçiyor bal mısın? Buradan niye geçiyor?
Kanka buradan geç. Buradan daha hızlı, buradan daha hızlı. Bir fark yok ya buraya. Aynı anda geldik.
Bekle, ben onu pushlayacağım, ben onu şey yapacağım.
Tamam tamam. Onu tekleyeceğiz, onu tekleyeceğiz, onu tekleyeceğiz. Bak koş koş, onu tekleyeceğiz. Ulti açtırmayacağız onu. Tekleyeceğiz, tekleyeceğiz. Onu tekleyeceğiz. Oyna oyna oyna, ulti açmasın. Ya ulti açmasın, ulti açmasın. Kule kule kule. Ya ananı ya. Aga keşke farmın önünde dursaydık ya. Keşke farmın önünde dursaydık. Çok saçma oynadık ya. <laughs> Duyuyor musun beni?
Ayağım alır da. Gördüm gördüm, duydun.
Keşke şey direkt farmın önünde duracaktık ya. Farm öldürtmeyecektik. Bu arada Lord'a ulti atıp tutturduysa. Ne oldu? Ne oldu?
Yemin ederim sana smite
Ya ben yine ne oldu ne oldu?
diyorum. Aga çok.
Aga internet sıkıntıları çekiyorum. Hiçbir şey göremedim ben. Aldık mı Lord'u?
Aga bu aldık aldık da dedim bu salak smite kaçırdı be. Bak yemin ediyorum sana.
Ben göremedim ya. Hiçbir şey göremedim. İnternet gitti gözümün önünde.
Ya bir olay olmadı ya. Lord'u aldı sadece. Lord'u aldı.
Tamam tamam. İyi iyi. Ona da şükür. İyi iyi. Ona iyi şükür hatta. O lazım bize.
Var ya şu an Lord'la biter ha. Lord'la biter. Benim flash da geliyor. Ama 30 saniyesi var.
Aga en azından Lord'la lane'ler biraz rahatlar ya. Al.
Vallahi yo yo lane'ler oğlum, bir sıkıntı yok ki lane'lerin bak. Şu an iyiyiz. Bekle.
Biraz rahatlasın gitsin kanka.
Ben önden gideceğim hadi sen.
Tamam tamam. Moskova Lord'u eritmesek mi ya? Zorlasak mı biraz?
Bak. Zorlayacağız zorlayacağız oğlum, nasıl eritiyor? Hayırdır, nereye eritiyor?
Korkutsak yeter. Korkutsak yeter yani. Adam böyle har har diye girmeye gerek yok. Önünü kapadı.
Flash'ı bir en fazla Q atıp kaçabilir. Bekle bekle.
Farmı vurmuyoruz sakın. Sakın farmı vurmuyoruz. Görüşleri alıyoruz. Sen çalıdan görüş alsana üstten.
Bekle.
Üstten görüş al ya.
O çalabilir.
Keşke buraya gelmeseydin.
Bekle.
Buralar boş. Buralar boş. Şu önümdeki olabilir.
Bekle, önden gitme önden. Bir görüş al.
Ya solu keşke.
Flash'ım var.
Sen üstten al, ben buraya alacağım.
Flash'ım var.
Üstün görüşünü alsaydın.
Flash'ım var.
Aga dene hadi.
Aa, oynasana.
Dene hadi flash'la.
Oynasana.
Aga beni arkada bıraktın ya. Beni arkada bıraktın ya. Beni arkada, çok arkada bıraktın kanka ya.
Aga ben de portal açıp gelirsin diye düşündüm de.
Ya gelemiyorum ki, adamlar üstüme kapadı. Kendimi bile kurtaramadım portalla. Moskova sattı. İyi, Moskova da sattı.
Yok, bunlar ölecek gibi.
Biri taş yedi. Taşta o da düştü. Sen de mi ölüsün? Yok ölmemişim. Gus düştü zaten. Gus zaten düşer.
Usta
Gus zaten sıfır işlev ama neyse. Aga böyle olmaz. Takımda iki tane AP var. İkisi de sıfır işlev. Ben sakın ölmemem lazım. Bak ona göre oyna.
Seni şu çaldan mı? Şu çaldan mı şey yaptılar? O çaldan mı?
Oğlum yandan dümdüz üstüme koştular. Biri Grock ultisi, biri Venüs'te biri tuttu mu Grock zaten ultiliyor. Venüs'te bir şey yapmak lazım. Aga farmın oyunu bitiyor adamlar. Dalga mı geçiyorlar ya? Kanka vursanıza farma. Farma mı hasar atamıyor? Farma mı vurmuyor? Anlamıyorum ki. Şu kes şunu, bu ne yapıyor? Hay.
Flash'ı yok ha. Ah be. Flash'ı yok da duvar attı orospu çocuğu.
Kanka şu bro Allah için banlayak.
Bekle.
Yemin ediyorum banlayak şu ben istemiyorum.
Vallahi banlayacağım.
Vallahi oynayamıyorum ben buna karşı.
Yo. Aga haklısın oyna.
Bende bir de MS var. Bende bir de MS var.
Oyna. Yani parlayan asa çık. Aga bu var ya, ben bunu Athena çıkmam lazım. Bu zaten nüfuzu da bitirmiş büyük ihtimal. Bakayım. Yok, nüfuzu bitirmemiş ama büyük ihtimal son item nüfuz alıyor. Nüfuz parlağı çok kötü kontrolüyor ya.
Kime Athena çıkıyor lan?
Nüfuz var ya parlağı.
Parlağı da counter'lar, Athena'yı da counter'lar aga.
Aşırı
Fark etmiyor ki, Athena da daha iyi oluyor benim için.
Athena pasifini bozamıyor. O yönden iyi.
Kanka Change'in de işine Athena gelir ama adam durmadan tarıyor ya. Beni de parlak bozuyor. Parlak çek bence. Parlak. Uf Gus helal lan bir mal. Hasar yok ki salan.
Aga.
Salan hasar yok. Yemin ederim var ya. Sıfır hasar. Ben girdim. Ben keşke girmeseydim. Ben ölüme girdim galiba.
Ne yaptın aga?
Abi yemin ederim çok pis heves var ama ya. Keseceğim yerde adamı kesemedim ya. Bu MS'e bir şey yapmamız lazım acilen. Sattık mı maçı?
Maçı sattık da ah be oldu. Maç aslında orada.
Oğlum ölünce MS düzeliyor ya. Adama gelince bozuluyor, ölünce düzeliyor.
Aga Lord'a niye girmiyor lan? Lord'a girsene de amına kodumun salakları.
Tutabilir misin? Ulti multi bir şey yapsan. Kanka ulti multi at bence, hiç bekletme be. Ki.
Bak ultimi atsam öleceğim. Ultide öleceğim.
Kanka yine bir şeyler yapsan amına koyayım ya.
Bekle. Satarlar satarlar. Senin doğmanı bekliyorum. Senin doğmanı bekliyorum.
Hadi hadi. Sen öldün zaten. Aa sen ölmemişsin ki.
Ben ölmedim oğlum.
Ha ben seni şurada öldün sandım amına koyayım. O yüzden diyordum ultini yapmadım diye.
Vurabilir misin? Eritebilir misin? Bak.
Aga İlham da yok. Biz Lord spam bak. Arkayı tutmaya çalış da ben öleceğim büyük ihtimal. Bana atacak ultiyi. Safe. Aga basamadım ultiye. Lütfen lütfen. Tamam. Dayan dayan dayan.
Ya amına koyayım.
Lütfen dayan lütfen dayan lütfen dayan. Bak safe'liyorum. Şunu bir kes am.
O da öldü.
Hadi hadi oyun hadi oyun hadi oynayın oynayın. Çıkın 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 çıkın.
Zairot'a güvenme bence.
Tuttum tuttum kaç. Hadi hadi. Sol sol giriyor sol.
Aga Gus sıfır işle. Gusion sıfır işle.
Ben girebilirim istesem de bir hamle bekleyeceğim. Satmak istemiyorum. Bitiremezler zaten herhalde maçı amına bu çarlarla.
Evet, ulti atabilirsin aslında. Ulti atarsın. Bitirirsin bu arada.
Dur dur.
Aha, aha şey geldi.
Aa görmezlik.
Lancelot'u gel.
Lan Lancelot ölmüş. Oğlum Lancelot ölümsüzlüğü sonradan aldı.
Lancelot
Yoktu sanki ölümsüzlüğü.
ölümsüzlüğü vardı oğlum, en başından beri vardı ya.
Vallahi mi ya?
<laughs> Görmüyordun sen.
Oğlum o zaman vallahi kötü oldu ya. Aga korkuyorum girmeye ya.
Sen niye? Kanka o yerde gireceksin. Global falan yok ki. Girmen lazım da senin hatan.
Keşke girseydim ya.
Ultileri falan yoktu ki. Bir şey yoktu onların.
Abi ben alttakilere ya ne bileyim Lancelot ölecek sandım ben ya.
Flash'ı var mı Change'in? Change'in flash'ı var mı?
Bilmiyorum. Abi gizli çok bozdu bizi. Orada gizli olmasa ben oraya oynayacaktım ya. Gizli adamları uçurdu kaçırdı. Bana az bir şey gold lazım. Bekle gitme gitme item alıyorum. Ana ben full build olmuşum.
Sen?
Sat şunu. Aldım bunu. Aga ben şu an var ya ama çok fena can çalıyorum, haberin olsun. Yani böyle zınk diye bir tek yemezsem devamlı hasar konusunda beni yenemezler, haberin olsun. Anladın mı dediğimi?
Allah için onu çıkar. Neyse flash'ını aldı da lan çıkar çıkar geri çekil.
Oynarız buraya. Buraya oynayabiliriz. Buraya oynayabiliriz.
Abi,
Aga beni satma, buraya oynayalım. Bak bak bak, ölmüyorum ölmüyorum ölmüyorum. Can çalmaya bak, can çalmam bak, can çalmam bak.
tamam.
Ölmüyorum.
Görüyorum görüyorum. Bana batarsın, bana batarsın, bana batarsın.
O atarsa çalıştı.
Devam et.
Uf. Oğlum ben çok pis can çaldım orada. Hiç kimse görmedi onu ama.
Aslında bot lane de itebiliriz, bot lane de itebiliriz. Gelsene bot lane'e push atalım. Ya pushlayalım bot lane'i.
Aga red. Aga red. Red. Red yok.
Red almış dur. Tamam, red'i bitirin acele.
Bende dandik red var. Aga ben girip tanklayacağım, tamam mı?
Ultim yok bak.
Sen benimle beraber gir. Ölümsüz gibi bir şeyim ben şu an.
Bekle.
Aga ama dur, Grok.
Bekle.
Grok sıkıntı, evet Grok sıkıntı, onu biliyorum. Ya abi böyle bir çar olmaz ama ya. Nefret ediyorum senden. Bas geri ya. Ama iyi vuruyorum ona. Girdim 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 girdim. Farm var burada. Burada ölmem. Uf. Onu da kestim.
Flash attı, flash attı. Kule tanklarım, kule tanklarım, kule bende, kule bende, kule bende.
Bitti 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 bitti. Grok geliyor, Grok geliyor. Uy.
Ay vallahi biz ikimiz taşıyoruz ha maçı. Vallahi biz ikimiz taşıyoruz ya.
Yemin ederim bu kadar rezil bir sistem yok, tamam mı?
Adama
Bu sistemi kim yaptı sonra Allah belasını versin.
vallahi
Bak kaç kaç haftadır aynı şeyi yaşıyorum. Bak aç şu skor tablosunu aç. Mentalim kalmadı, oyun oynayamıyorum artık. Aç şu skor tablosunu aç Allah için.
oğlum baksana tiplere, baksana tiplere, baksana tiplere.
TR3'e düşmüşüm. Bak bak bak. 3 11 2 13. SS'le la şunu. Başlığa koyacağım amına koyayım o derece. Bir rezillik ya bu. Böyle bir rezillik yok ya.
Yemin ederim rezillik. Harbi oyun var ya bilerek yapıyor ha. Vallahi bilerek yapıyor. Bak bunlar geçmişi falan açsın. Full bak düz mistik. Bir düz mistik
Düz mistik. Karşıya bakıyorum, kim o karşıda düz mistiği?
Bu adamın suçu yok ha. Bu adamın suçu yok.
Oyun bu nasıl bir eşleştirme sistemi amına koyayım? Karşıdaki nerede ya? Bu ne alaka benim takımda o zaman ya? Madem bu var benim takımda, karşıya niye böyle bir tip yok? Anlıyor musun beni?
<laughs> Karşıda niye bir figür yok?
Bu nasıl? Bu nasıl yüce? Bu nasıl yüce? O tipi Dairot'muş bir de ya. Bu nasıl yüce kanka, sen nasıl yücesin? Allah için 63 olansın.
Dairot o kadar kötü değil ya. Dairot erken oyunda çok kötüydü. Dairot kötü değildi o kadar.
Kanka adam Lord'a ne giriyor ya, bu troll ya. Ya da bu adam mentali kalmamış, oynayamıyor, tamam mı? Baksana TR2'ye neyi vermişiz hep ya.
TR2 verdin mi sen?
TR2 zaten çok oldu vereli ya. Bakalım video kaç dakika olmuş. Videomuz 20 dakika olmuş arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Global serimizin ikinci bölümü.
Oo.
Diğer geri kalan 8. bölüm sonunda globalliği alacağım. Hadi elinize sağlık.